<laughs> Hasta hasta bu kadar gülebildim. Diamond Elo'ya hoş geldiniz ve bugün Gurt oynuyoruz. Karşıda 800k Vayne, 455k Rammus. Mükemmel bir maça benziyor. Warwick nasıl oynanır, gank nasıl atılır, ormana en güzel şekilde nasıl dönebilirsiniz hepsini anlatacağım. Şu an ne yapıyoruz? Galiba Thresh'i bekleyeceğiz. Bir an Rammus'u jungle sandım. 4 tane AP karakterleri var. Level 2 bota gidilir mi? Oha, çok güzel renk paketi baksanıza. Anime karakterine benziyor. Bana da benziyor lan biraz, baksanıza bir. Eleman Tao yazdı, bakalım ne diyecek. Girdim rün ve şazimini sağ tarafta görebilirsiniz. Başlıyoruz. Otomatik saldırı Q. Otomatik saldırı. Rammus sana doğru geleceğim, bekle. Bilerek W'muzu açmasak mı? W açtığım anda kuleye ölecek. Hayaleti bastım bir. Umarım rastgele kuleye ölmez. Flash atmak zorundasın. Hırt flash'ını da aldım. Hayalet Warwick'in gücü adına diyelim ve ilerleyelim. Ben sanırım bunu aldıktan sonra rakip ormana da ilerleyeceğim. Diana'nın içinden geçebiliriz. Rakip ormana gideceğim yazdım. Bunu yazmanızın şöyle bir faydası var. Diyelim Zed gelmedi, adama flame atabilirsin. Köşeden köşeden ilerliyoruz. Ben bunu keserken bir smite atsam. Q smite. Gel buraya gel. Bak W bastığım için geri çekiliyor. Bedavadan hasar yedi. Ben Diana kardeşimi burada bir yerde yakalayacağım. Sanırım tapa gidiyor ya. Oha, Zed çok iyi oynadı lan. Çok iyisin sen yazıyor. Kan kokumuzu aldık. Buradan Diana çıkacak. Oğlum kim smite attı lan? Diana attı değil mi? Çok garibime gitti ama. Tamam, base atma zamanımız geldi. Çok şımarıyoruz. Ayakkabıyı büyü direnci alacağım. Bir tane tarayıcı aldım, ilerliyoruz. Hızlıdan ejdere başlayabilirim. Şimdi bu ayakkabıyı almam sizi bir gıcık edebilir.
Karşı duran bir ben varım. Aklın varsa yurttan çık.
Tamamdır, güzel. Lane'i de dondurduk. Q'ya basılı tuttum, beni geriye doğru attıramadı. Q animasyon iptali. Bu maçı kazanınca elmas atacak bizi. Yarı cana indirdik. Hemen saldırı hızımız arttı. Q smite. Buradan da yine sıvışma geldi. Hem Rammus'u counterlıyoruz hem Thresh'in E'sini, Q'sunu. Ufaktan bir geri adım attık. Bakalım tamamlayabilecek mi?
Aphelios da bayağı iyi oynuyor, helal olsun. Oğlum çok tatlı bir takım geldi ama ya. Kime gitsem böyle yardımcı oluyor bana. Böyle maçları çok seviyorum. Bu arada daha çok Warwick gelsin, daha çok jungle gelsin tao diyorsanız 5000 like'da hemen devamını çekeceğim. Ne kadar hızlı gelirse o kadar hızlı çekerim, haberiniz olsun. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Bot lane'e o kadar yardımcı oldum. Ölürlerse üzücü olur. Burada bence altı olamayacağız. Aa, olduk, güzel. Rakip ikiledi. 1-4 bot lane. Biri geldi ve bir güzel aldım. O gelen Rammus'tu sanırsam. O Malzahar hemen yöneliyor. Counter gank bekleyeceğim. Öldü. Çok tahmin edilebilir şeyler yapıyor ya. Minyonları salmaya çalışıyorum. Vadimizi açıp bir güzel kule altınlarını alacağız. Canı şuraya düştüğünde kulenin açabilirim ya da şuraya düştüğünde. Çok güzel bir vadi olmadı ama hani. Teleport atacak diye bir tık korktum. Tamam, elimden gelen budur yani. Base atalım. Şöyle kan kokusunu aldık bunun. Alette bastım. Öldüm be kanka. Kırt. Totemi de keselim, base'imizi atalım. Ejder'e gelin dedim. 5 altın daha. Bazıları 5 altın daha dememe çok gıcık oluyormuş. Aa, aklın sonu da alabiliriz ha bak. Ya çok troll olur ya. Totemimi aldım, ilerliyorum. Atlangaç da var. Bir güzel alacağım burayı. Ya Bozet birazcık baitlendi burada. Oğlum ne oluyor, hiçbir şey anlamadım ki. Leona da yok.
Olacaklardan kaçamayacağım.
Malzahar geliyor. Güzel. Beklediğim şey buydu ya. 167 altın. Ben bir trolleyeyim ya bu oyun. Guinsoo falan alayım değil mi? Trolleyesim geldi yani. Diğer tarafım da trolleme diyor. Hangi tarafımı dinlemeliyim? Bota vadi açılabilir. İlerleyelim. Level de çok geriyim ama ya. Koydum vadiye. Arkadan bir Rammus. Oha, Rammus ulti attı.
Ben de şöyle attım ultiyi. Yatın lan aşağı. <laughs> Hasta hasta bu kadar gülebildim. Bir de yüksek elo'da maçlar böyle oluyor arkadaşlar. Hani inanılmaz güçlü bir Warwick göremiyorsunuz. Böyle herkesi tekleyen vesaire. Daha çok tank olmaya çalışıp takımı korumaya çalışıyorum. Olayımız bu oluyor. Smite'ım da yok. İyi bari alabildim. Bu oyuna ben Erdem Işığı alacağım. Çünkü şu hiçbir şey yaramayacak. Mid'de yine olaylar. Helal lan Zed. Beni biliyorlar mı? Yakalayamazsın, yakalayamazsın. Hayaletin gücü adına. Canımız bir anda fullendi. Bak ama bir yandan da şunu alasım geldi. Kafam çok karıştı ya. Bir buna bakalım. Kaç can veriyor? Kaç can verdi yazmıyor. Neyse Jak'Sho alıyorum. <laughs> Ne yapıyorum ben de bilmiyorum. Bırak lan adamı. Bak böyle araya gidiyorsun işte. Şu Rammus'a base attırmazsam iyi olur. Bayağı iyi. Bak işte move'lasalar keseceğiz adamı. Kimse gelmiyor. Çalabilecekleri bu ultileri yok değil mi? Tamam, smite atmayacağım. Ejder ruhunu aldık. Üf, güzel ultiydi. Baron'a gidebiliriz. Şu an boş zorluyorlar. Öldü. Ne yapayım, tek mi başlayayım? Warwick oynarken klasik bir tane W bir tane E taktiğini yapıyorum. Bence bayağı başarılı bir şey. Rammus'a da oynamayız. Benden kaçamazsın.
Çok eğlenceli bir oyun oluyor ama. Tekrardan belirtiyorum, benden hasar falan beklemeyin yani. Takım geçmiştir. Hatta şu an hasar Zed'de muhtemelen ya da Cannon'da. Ben görev adamıyım. Burayı satıyor muyuz? Anlayamadım. Ben de bu ulti atayım hadi. Bir anda FF sesi geliyor. Duyuyor musunuz şu an? 17 katkı, 4 tane ejder. Kaç tane baron aldık? Bir tane mi? Aynen, bir tane baron, 2 tane vade aldık. Bir güzel de bitiriyoruz. Oğlum hasarda birini geçtiysen var ya. Çok güleceğim. Rakibin inhibitörü devreye girmek üzere. Şimdi bizi base'e falan atar Diana. Hiç uğraşmayacağım. Bakalım Diamond olabildik mi? Zafer. Aa, ben 50 LP falanmışım lan. Artı 31 LP geldi. Zümrüt 1 87 LP'yiz. 7, 2, 10, 11 bin altın ve hasara bakın. Hayatımda bu kadar kötü bir hasar görmedim. Ben oyun boyu sadece görev yaptım sanırsam. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. 5000 like'da Warwick'in devamı gelecek. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Hazırsak ikinci maçtayız.